Bir zamanlar renkli ve neşeli bir dünya varmış. Bu dünyada yaşayan en güzel prenseslerden biri Barbie'ydi. Barbie'nin saçları uzun ve altın sarısıydı, gözleri berrak maviydi. Gülüşüyle herkesi etkiler, sevimliliğiyle kalpleri çalar ama en önemlisi içindeki iyilik ve cesaret dolu kalpti. Barbie'nin yaşadığı yer, Elveda ülkesi adını taşıyordu. Elveda ülkesi, büyülü ormanlar, renkli çiçek tarlaları ve nehirlerle dolu bir yerdi. Barbie, bu güzel ülkede bir sarayda yaşıyordu ama onun en sevdiği yer sarayın bahçesiydi. Bahçe, rengarenk çiçekler ve türlü hayvanlarla doluydu. Bir gün, Elveda ülkesine tuhaf bir büyü etkisi yapmaya çalışan kötü bir cadı ortaya çıktı. Cadı, renkleri soluklaştırmak, çiçekleri soldurmak ve Elveda ülkesini gri ve kasvetli bir yer haline getirmek istiyordu. Ancak Barbie, bu kötü planı durdurmak için cesurca mücadele etmeye kararlıydı. Barbie, sarayın bahçesinde dolaşırken cadının kötü planını öğrendi. Hemen arkadaşlarına, renkli kuşlar ve konuşan tavşanlarla dolu sevimli bir grupla buluştu. Hep birlikte, cadının büyüsünü bozmak ve Elveda ülkesini eski neşeli haline getirmek için bir plan yaptılar. İlk olarak, renkli kuşlar, sarayın etrafında şarkı söylemeye başladılar. Şarkılarıyla doğanın gücünü çağırdılar. Ardından konuşan tavşanlar, cadının peşine düştüler ve onun kötü büyüsünü geri çevirmek için ellerinden geleni yaptılar. Barbie ise cesaretiyle büyüye karşı durdu ve içindeki sevgi dolu kalp ile Elveda ülkesini koruma misyonunu üstlendi. Zorlu bir mücadele sonucunda cadının büyüsü bozuldu ve Elveda ülkesi tekrar eski haline döndü. Renkler canlandı, çiçekler tekrar açtı ve nehirlerin suyu berraklaştı. Barbie arkadaşlarına teşekkür etti ve Elveda ülkesini her zamankinden daha güzel bir yer haline getirmenin mutluluğunu yaşadı. Barbie'nin bu macerası, güzellik ve sevginin her zaman kötülüğü alt edebileceğini ve dostluğun, cesaretin ve dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu gösterdi. Elveda ülkesi, Barbie'nin öncülüğünde hep birlikte çalışmanın ve birbirine destek olmanın gücü sayesinde tekrar aydınlık ve mutlu bir yer haline gelmişti. Ve Barbie, bu deneyimden sonra daha da büyüyüp, herkesi sevgiyle kucaklayan bir lider haline geldi.